A B paralel E F imiş. A B F paralel on beş, seksen beş, yüz on beş ve X verilmiş. X'i sorulmuş. A B paralel E F ise yani bu buna paralelmiş. Bunu uzatalım. Şimdi bu taraf sağ tarafın toplamı sol tarafa eşit olacak. Bura A olsa A artı on beş eşittir seksen beşten on beşi sol tarafa attığımızda sağ tarafa attığımızda pardon A eşittir yetmiş çıkacak. Burası yetmiş derece olur. yetmiş olduğu için bu içi de yetmiş derecedir. yetmiş ile x'in toplamı yüz on beş eşittir. İki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı eşittir. Yani yetmiş artı x eşittir yüz on beş. Sağ tarafa attığımızda x eşittir kırk beş çıkacaktır. Ya da şunu yapabilirdik. Burası komple yüz seksen derece olduğu için yüz seksenden yüz on beş çıkarırdık. altmış beş kalırdı. altmış beş yetmiş daha yüz otuz beş oldu. üçün toplamı yüz seksen olacağı için buraya yine kırk beş kalacaktı. Bu şekilde de bulabilirdik.